Pençe-Kilit Operasyonu'nda bölücü terör örgütü tarafından açılan taciz ateşinde şehit olan Ordu'nun Akkuş ilçesi nüfusuna kayıtlı Piyade Uzman Çavuş Ali Demir'in naaşı Samsun'a getirildi. Şehidin naaşı Samsun Çarşamba Havalimanı'nda düzenlenen törenle karşılandı. Doğum gününe üç gün kala yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonrasında ağır yaralanan Piyade Uzman Çavuş Ali Demir, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayıp şehit düştü. Ordu'nun Akkuş ilçesi nüfusuna kayıtlı Piyade Uzman Çavuş Ali Demir'in naaşı askeri uçakla saat on beş otuz sıralarında Samsun Çarşamba Havaalanı'na getirildi. Şehit asker için havalimanında dua yapıldı. Duanın ardından şehit askerin naaşı cenaze aracına konularak toprağa verilmek üzere Ordu'ya doğru yola çıktı.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmetillahil Fatiha.